Ruhuna dokunan insanı bul. Konuştuğunda gözleri gülen ve seni olduğun gibi seven. Olmadığı zamanlarda bile birine sadık kalmak her yüreğin harcı değildir. Güzel insanlar kadar güzel cümleler biriktir hayatında. Bilmek yeterli değil, uygulamak gerek. İstemek yeterli değil, yapmak gerek. Dünü toprağa gömmezseniz yarınlarınız çiçek açmaz. Hayattaki en büyük pişmanlık, pişman olurum diye yapmadıklarımızdır. Her zaman inandığım bir şey vardır. İyi kalpli olmak, mükemmel olmaktan çok daha iyidir. İnsan kalbinde ne taşıyorsa dünyayı öyle görür. Ben sabahlara güneş olmaya gidiyorum, kimse karanlığa uyanmasın diye. Sevgi, sevdiğin kişilerin mutlu olduğunu gördükçe, onların mutluluğu ile mutlu olabilme sanatıdır. Bazen hayat öyle bir tezgah kurar ki sadece iki kelime düşer diline. Nereden, nereye dersin, nasip derler. Dünyada kusursuz iki insan vardır. Biri ölmüştür, biri de doğmamıştır. Yaşamak güzel şey doğrusu, üstelik havada güzelse, hele gücün kuvvetin yerindeyse, elin ekmek tutmuşsa bir de, hele tertemizse gönlün, hele kar gibiyse alnın, yani kendinden korkmuyorsan, kimseden korkmuyorsan dünyada, dostuna güveniyorsan, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan, üstelik havada güzelse, yaşamak güzel şey, çok güzel şey doğrusu. Kaybetmekten mi korkuyorsun? Kaybet. Düşmekten mi korkuyorsun? Düş. Yaralanmaktan mı korkuyorsun? Yaralan. Sonra iyileş, yeniden kalk, yeniden başla, yeniden sev, yeniden aşık ol. Bir daha mı düştün? Bir daha kalk. Er ya da geç, beklediğin gelecek, er ya da geç aradığın seni bulacak. Ama sen bir kez yıldın mı, korktun mu, maskeni yüzüne geçirip kalkanlarını kuşandın mı, o zaman bitecek, beklediğin her neyse asla gelmeyecek.
Bin alim bir araya gelse yine de bir cahili ikna edemez. Bu ilmin acziyetinden değil, cehaletin hadsizliğindendir. Olmuyorsa zorlama. Ya hayallerin kırılır ya kalbin. Unutmuş gibi yap. Çünkü güzel şeyler onları hiç beklemediğinden gerçekleşir. Kendinle mutluysan kimseyle derdin olmaz. Gülümsemek adaleti bozuk düzene sessiz bir küfürdür. Gülümseyin. Bir insanın hayatının ikinci yarısı ilk yarıda kazanılan alışkanlıkların sürdürülmesinden ibarettir. Kendimiz için yaptığımız şeyler bizimle beraber ölüp gider. Başkaları ve dünya için yaptıklarımızsa ölümsüzdür. Söz vermeyin, güven verin ki söz vermenize gerek kalmasın. Eğer basit bir şekilde anlatamıyorsan o konuyu iyi anlamamışsın demektir. Olmayacak tam bir vazgeçiş kelimesi, olmadığı emek yüklü. Hayat ne gideni geri getirir ne de kaybettiğin zamanı geri çevirir. Ya yaşaman gerekenleri zamanında yaşayacaksın ya da yaşamadım diye ağlamayacaksın. Bazen bitmek bilmeyen dertler yağmur olur üstüne yağar. Ama rengarenk gökkuşağı da yağmurdan sonra çıkar. Aslında insan söylediklerini anlayan değil de söylemediklerini anlayan birine ihtiyaç duyar. İletişimdeki en önemli unsur söylenmeyenleri duymaktır. Karşındakinin susuşundan bir şeyleri anlamaktır. Sevgiyi zedeleyen en kötü etken yalandır. Doğruyu söyleyen kaybetmez. Sevginin sadakatini kazanır. Olduğun gibiysen eğer, olmamışların gönlünde barınamazsın.
Kendinizi başkalarına anlatmanıza hiç gerek yok. Herkes kimliğini cebinde, kişiliğini yüreğinde taşır. Aşk bazen gitmekle kalmak arasında verdiğin en büyük savaştır. Sevmeyenin aklı, gerçekten sevenin kalbi kazanır bu savaşı. Garibin hikayesini dinlemek için yeni bir garip kulağa gerek. Zira hayata aynı açıdan değil, aynı acıdan bakanlar anlaşabilir. Ne güzel yerlerde saklanıyor bazı şeyler. Aklında, saklında, duanda. Haydi gel, seninle bir söz verelim. Yeniden ayağa kalkmaya, geçmemişi geçmişte bırakmaya. İyi olun, iyileri kul değil, Allah, Allah ödüllendirir. İnsanları kaderleri karşılaştırır ama karakterleri yakınlaştırır ve davranışları da uzaklaştırır. Sen bana bakma, ben senin baktığın yerde olurum. Senin için kalbiyle dua eden birini asla kaybetme. Samimi olmak en güzel keramettir. Bırakın uçmak kuşlara, münasır olsun. Akıllı bir erkek dünyanın en güzel kadınını sevmez. Dünyasını güzelleştiren kadını sever. Bir gün hayatına öyle biri girer ki, bırak geçmişte seni mutsuz eden insanları düşünmeyi, dünyadaki tüm insanları görmezden gelip sadece mutluluğuna odaklanmış halde bulursun kendini. Aklı boş insandan hikaye dinlersin, aklı başında insandan hayatı öğrenirsin. Bazı insanlar birbirine aittir, kavuşmasalar da. Bir ekmeği son lokmasına kadar yemeyi, bir de ağız dolusu gülmeyi unutma hiçbir zaman. Gönlün hüzünlenince bunu ganimet bil. Çünkü insan sıkıntılarının bereketiyle bir yerlere gelir.
En iyi yüreğiyle görebilir insan. Gözler asıl görülmesi gerekeni göremez. İnsan sevmeli bazen bir insanı yahut bir ağacı ya da kanadı kırık bir kuşu. Zaten sevmezse insan, insan mı olur? Bir gemi yapmak istiyorsanız insanlardan size yardım etmelerini istemeyin. Bunun yerine içlerinde engin denizlere açılma isteği uyandırın. O her şeyin mutlaka bir iz bırakacağına inanıyordu. İzsiz şey olamazdı. Kuşların bile izi vardı gökyüzünde. Sözcüklerin dişte, bakışların gözde. Bir kalbiniz vardı, onu hatırlayınız. Az şeye sahip olanın köleliği de az olur. Yaşasın asil yoksulluğu. Belki de hayat yanlış anlayınca güzeldi. İnsan sevdiğine kırılmaz azizim. Ya tuz olur ya da buz. Her yara kitap ayracı gibi durur hayatımızda. Nerede kalmıştık deriz, devam ederiz. Fazla kurcalamayın hayatı. Vicdanınız temizse, yüreğiniz de güzelse yaşayın gitsin işte. En büyük zenginlik seni anlayan birine sahip olmaktır. Değerli dostlarım, selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Sürekli söylüyoruz, deklare ediyoruz. En güzel sevgidir insan sevgisi. Yüreğinizdeki o insanlık sevgisi her daim var olsun. Birbirinizi menfaatsiz ve çıkarsız sevin. Yani hepimiz birbirimizi güzel sevelim. Ben hepinizi çok seviyorum, saygılar sunuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun, selametle inşallah.